Cryptonews'ten herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda satın alınabilecek en iyi üç kripto para ön satışını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu projelerin her biri farklı bir değer önerisine sahip ve bence her biri kendi hikayesinde, kendi ekosisteminde gayet iyi performanslar gösterebilir. Projelere geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şimdi doğrudan ilk ön satışımıza geçelim. Evet, karşımızda Hyper Sui projesi var. Bu Sui ağı üzerinde çalışan ilk perpetual işlem platformu, yani vadeli işlem platformu. Videolarımızda çoğu zaman söylediğimiz gibi Hyperliquid bizce zincir üstü vadeli borsaların aslında en önde gelenlerinden birisi ama her zincirin kendi ekosistemi için kendi lideri vardır. Örneğin Solana tarafında Pacifica'yı görürüz. B N B'de Astra vardır. Sui'de de Hypersui var. Bu Sui ağındaki ilk kaldıraçlı perpetual borsa ve bence gerçek bir cevher olabilir. Şu anda toplanan yatırım miktarı sadece bir nokta iki milyon dolar civarında ve bu turun bitmesine çok kısıtlı bir zaman kalmış durumda. Yani siz bu videoyu izlerken çoktan bir sonraki tur başlamış olacak. Kısacası hala satışın çok erken aşamasındayız. Bu projeden şu anda neredeyse kimse bahsetmiyor ve toplanan miktar oldukça düşük. Fiyatları anlamak önemli çünkü buradan yüzde üç bin yedi yüzlük bir artış potansiyeli gösterilmiş. Ayrıca yatırım miktarına göre bonuslar da var denilmiş. Mesela iki yüz elli dolar yatırırsanız yüzde altı bonus, yedi yüz dolar yatırırsanız yüzde dokuz bonus, bin beş yüz dolar veya üzeri yatırımlardaysa yüzde on ikilik maksimum indirim kazanıyorsunuz. Bu projenin bir güzel yanı da gerçekten sağlam bir ürün geliştiriyor olmaları. Kullanıcı arayüzü gerçekten güzel tasarlanmış. Sui ağı sayesinde ultra düşük gecikme, yüksek ölçeklenebilirlik, güçlü güvenlik ve sağlam bir yapı sunuyor. Yani tam anlamıyla geleceğe hazır birinci sınıf bir işlem deneyimi karşımızda diyebiliriz. Şu anda Sui ağında oturmuş bir perpetual borsa yok. Hypersui bunu başaran ilk proje olabilir. Burada farklı vadeli borsalarla yapılan karşılaştırmayı da görebiliyorsunuz. Liste fiyatı bugünkü seviyeye göre otuz yedi kat daha yüksek olacak denilmiş. Örneğin Aster yüzde üç yüz yirmi, Hype yüzde beş yüz on, Hypersui yüzde üç bin yedi yüz kırk potansiyel getiride görünüyor. Ve bu sadece listeleme fiyatı. Listelemeden sonra fiyat yükselmeye devam edebilir. Eğer Sui'nin ana perpetual borsası haline gelirse işlem hacmi büyüdükçe fiyatın daha da artması mümkün görünüyor. Zaten şu anda vadeli borsalara büyük bir ilgi dalgası var. Bu yüzden Hypersui'nin büyük bir proje olacağını ve erken yatırımcılarına çeşitli getiriler sağlayabileceğini düşünenler bu projeye ilgi gösteriyor dedikten sonra ikinci projeye geçebiliriz. Evet, Pepe Node var sırada. Bu proje şu anda iki milyon dolar sınırını aştı an itibariyle. Pepe Node'da tamamen mine to earn, yani kazanmak için madencilik yap konsepti söz konusu. Burada Pepe Node tokenlarınızı kullanarak farklı madenciler satın alabiliyor ve yıllık getiri elde etmeye başlayabiliyorsunuz. Nasıl çalıştığına baktığımızda ilk adım aslında Pepe Node tokenlarını almak. Sonrasında T G yani token dağıtımı gerçekleştiğinde bu tokenlarla madenciler satın alabiliyorsunuz. Bu madenciler sanal sunucu odanızda gerçek zamanlı olarak ödüller üretiyor. Farklı türde madenciler mevcut ve her biri farklı oranlarda getiri sağlıyor denilmiş. Yani birkaç madenciyi stratejik şekilde birleştirirseniz toplam kazancınızı ciddi şekilde arttırabiliyorsunuz. Ayrıca en iyi madenciler arasında olursanız sadece Pepe Node ödülleri değil, aynı zamanda Fartcoin, Pepe gibi popüler coinlerle de ödüller kazanabiliyorsunuz. Yani hem madencilik teşviki yaratıyor hem de uzun vadeli sürdürülebilir bir ekosistem oluşturmayı hedefliyor proje. Token'la madenciler satın alındığı için bu durum token fiyatını da destekliyor. Son dönemlerde bu proje çok fazla dikkat çekmeye başladı. Birçok kişi keşfetmeye başladı. Ben bu fikri oldukça zekice buluyorum çünkü meme coin kültürünü, daha doğrusu meme kültürünü madencilik konseptiyle birleştiren bir proje. Elbette bu tamamen sanal bir madencilik. Gerçek enerji tüketimi yok. Bu sistem staking benzeri bir kazanç modeli sunuyor ama oyunlaştırılmış bir şekilde sunuyor. Bunu da aklımızdan çıkarmamak gerekiyor. Bu nedenle çok fazla kullanıcı çekme potansiyeline sahip Pepe Node. Zaten son dönemde birçok platformda bahsedilmeye başlandı. Eğer siz de henüz duymadıysanız şimdi öğrenmiş olduğunuz videomuzun açıklama kısmında Pepe Node'un resmi Türkçe web sitesinin linkini bırakıyor olacağım ve üçüncü projeyle devam edeceğiz. Bitcoin Hyper üçüncü projemiz. Bu proje şu anda sektörde ciddi bir ses getirdi. Birçok kişi bu projeyle ilgileniyor çünkü Bitcoin için en hızlı Layer iki ağ olma özelliğine sahip deniliyor. Bitcoin Hyper sayesinde artık hızlı ve düşük ücretli Bitcoin işlemleri mümkün hale geliyor denilmiş. Ama ana Bitcoin zincirinde olmayan bu özellik şimdi bu katmanla birlikte geliyor diye eklemişler. Bu sistem Bitcoin'in gerçek gücünü ortaya çıkarmayı hedeflemiş. Ödemeler, meme coin'ler, D A P'ler, DeFi protokolleri artık hepsi Bitcoin ekosistemi içinde gerçekleşebilecek deniliyor. Nasıl çalıştığına baktığımızda ise önce Bitcoin ana zincirinden bu Canonical Bridge üzerinden köprüleme yapıyorsunuz. Burada akıllı bir sözleşme yatırdığınız Bitcoin'i doğruluyor. Doğrulama tamamlanınca aynı miktarda Bitcoin Hyper Layer iki ağ üzerinde üretiliyor. Yani tamamen güvene dayalı olmayan otomatik bir sistem. Layer ikide işlemler neredeyse anlık işliyor. Ücretlerse neredeyse sıfır ve sistem karmaşık DeFi işlemlerini, staking'i, D A P'leri destekliyor. Hedeflenen mottoysa aslında şu: Ethereum için Arbitrum neyse Bitcoin için de Bitcoin Hyper o diyebiliriz. Bu gerçekten oyunun kurallarını değiştirebilecek bir proje. Ayrıca Layer ikide tüm işlemler düzenli olarak Bitcoin Layer bir zincirine senkronize ediliyor. Bu da güvenliği garanti altına almayı hedefleyen bir aşama. Para çekme işlemi aynı köprü üzerinden çalışıyor. Sistem Layer ikideki durumun kanıtını oluşturuyor ve doğrulama tamamlandığında karşılık gelen Bitcoin tekrar kullanıcıya Layer bir adresine gönderiliyor. Bu sistem gerçekten zekice tasarlanmış bir sisteme benziyor. Bitcoin'in içinde tüm bu karmaşık DeFi işlemlerini mümkün hale getiriyor ve kolaylaştırıyor diyebiliriz. Artık Bitcoin sadece bir değer saklama aracı değil, aynı zamanda bir DeFi platformu haline geliyor. Yani birine Bitcoin göndermek, almak, stake etmek veya protokoller arasında işlem yapmak artık gas ücretleri ödemeden ve beklemeden yapılabilecek. En çok bu özelliği sayesinde bence bu gerçekten devrimsel bir adım diyebiliriz. Bitcoin Hyper'ı da incelemek isteyenler için videomuzun açıklama kısmında resmi Türkçe web sitesini bırakıyor olacağız. Mutlaka ama mutlaka kendi araştırmalarınızı yapın, white paper'ları çok iyi inceleyin ve kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz tutarlarda yatırım yapmayı unutmayın, hangi proje olursa olsun. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bu videomuzda son zamanların en popüler üç kripto para ön satış projesini inceledik. Önümüzdeki günlerde güncellemeleri ve listelemeleri de sizlerle paylaşacağız. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satış haberlerini anında almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.